Selamünaleyküm. Bugün ölen tavuğuma helva kavuruyorum. Hamdi Boys'la beraber.
Ne oldu sana? Ne oldu böyle? Ne oldu sana?
Bakkal amca, bakkal amca.
Ne var lan?
Yağın var mı?
Var var.
Unun var mı?
Var var.
Ne duruyorsun?
E ne yapayım?
Şimdi ilk olarak tavamızın içine bir bardak irmik katıyoruz. Aa! Tereyağı kaçaktık eşek ilk başta. Bugün okulda ne öğrendin? Görüyorum dersi çok iyi dinlemiş. 2 kaşık tereyağı katıyoruz. Tamam, şimdi bunu tüpte eriteceğiz.
Kaçtı kaçtı kaçtır.
Şimdi de eriyen yağımıza bir bardak irmik katıyoruz. Bunu böyle 3 dakika boyunca kavurana kadar karıştıracağız. Evet, şimdi bu kavruldu. Bunun üzerine de bir bardak toz şeker katıyoruz arkadaşlar.
Hokus pokus puf, bir varız bir yokuz.
Şimdi şekerle beraber de kavurduk. İçine 2 bardak sıcak su katıyoruz. Aa, ne oluyor dostum? Eğer başarmak istiyorsanız başarın. Yoksa başaramazsınız. Ha! Tamam, bu kremsi kıvama geldi. Bunu bir saat boyunca dinlendireceğiz. Ben bunu bir yatağa götüreyim de dinlensin orada. Of of. Nasıl tadı?
Güzel.
Yemin et.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi çok güzel olmuş arkadaşlar.
Abone beğenmeyi unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar, takip edip beğenmeyi unutmayın. Bay bay, sizleri çok seviyorum. <laughs>